Deliha film setinde tanışan Barış Arduç ile Gupse Özay çifti Temmuz iki bin yirmide dünyaevine girmişti. Evliliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftin kızları Jan Asya, dokuz Eylül iki bin yirmi ikide doğmuştu. Gupse Özay ve Barış Arduç çifti, bebekleri Jan Asya ile ilk defa Çeşme'de görüntülendi. Bir yaşındaki kızlarını denize alıştırmaya çalışan çift, onunla oyunlar oynadı. Sabah'ta yer alan habere göre, bir süre sonra Asya'nın şişme su yatağını denize götüren Barış Arduç, günün ilerleyen dakikalarında da kızını havalara uçurup güldürdü. Eğlenceli anlar sonrası hava rüzgarlı olduğu için annesi Asya'yı karaya çıkarıp havluya sardı. Çifti ve bebeklerini görenler tıpkı babası derken kimi sosyal medya takipçisi ise, anneye de babaya da benziyor yorumunda bulundu.